Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size nasıl hızlıca içerik üretip para kazanabileceğinizi söyleyeceğim. Para kazanma içerikleri çok ilerlerde gelecek. Kanal büyürse gelecek. Şöyle diyeyim size. Şimdi arkadaşlar, yapacağımız ilk iş sıfırdan bir hesap açması. Hesap açmayı başka bir videoda göstereceğim. Şimdi hızlıca geliyoruz. Burada Pinterest uygulamasını Play Store'den indiriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'dan benim indirdiğim şeyler vardı. Şimdi Play Store'den indiriyoruz bunu. Pinterest'e giriyoruz. Pinterest'te hazır içerikler bulabilirsiniz. Buradan hızlıca özlü sözler diyorum. Buradan rastgele istediğiniz bayağı bir söz var. 1000'den fazla bulabilirsiniz. Her yani dinimize özel var. Normal motivasyon içerikli var. Her türlü sözü bulabilirsiniz. Alıp editliyorsunuz. Editleme uygulamasını da size hemen göstereyim. InShot, CapCut kullanmanızı da öneririm. O daha fazla avantajlı ama ben InShot kullanıyorum. Bunu da öneririm size. InShot'u kullanıyorsunuz. Ondan hemen sonra mesela ben bir tane edit yapayım. Veya da edit yapmayı bir sonraki videoda göstereyim arkadaşlar. Öyle daha güzel olur. Daha avantajlı olur sizler için. Daha kafanıza yatar, uyar. Editliyorsunuz. Instagram sayfanızda her gün böyle birkaç tane paylaşıyorsunuz. Peki normal özlü sözü oradan almasak kendimiz oluştursak nasıl olur derseniz, onun da çözümü var arkadaşlar. Hemen Play Store'den, nerede o? Canva uygulamasını indiriyorsunuz. Canva'ya giriyoruz. Canva diye yazılıyor zaten. Burada hızlıca reklam falan geliyor. Arayın, yapay zeka kullanın. Bakın buraya özlü sözler yazıyoruz. Burada rastgele şeyler var. Pro içerikleri de var. Pro içeriği eğer bunun premium sürümünü satın alırsanız ulaşabilirsiniz. Fakat ben tabii ki de pro olmayan özellikler kullanıyorum. Mesela diyelim ne aldık? Şunu aldık. Değil mi? Bir yüklensin hızlıca. Bunu aldık kanka. Şimdi hızlıca ya şu ortada yazan yazının içi, üst, ortasına tıklıyoruz. Burada hemen 3 noktaya basıyoruz. 3 noktada mıydı? Pardon. Burada değil. Bastık. Yeniden yaz diyoruz.
Bu da olmadı. Ha, düzenle. Ha, düzenle tuşu var bak. Sol altta düzenle tuşu var. Buna basıyoruz. Siliyoruz bunu. Peki kenardaki yazıları da silmeyi göstereceğim size. Buraya nasıl bir söz ekleyeceğiz? Eğer aklınızda güzel bir söz varsa hemen ekliyorsunuz. Eğer ekleyemezseniz size bir uygulama daha öneriyorum. Ya bunu birkaç dakika içinde yapabilirsiniz. ChatGPT'yi Play Store'dan indiriyorsunuz. Giriyoruz. Bana bir tane özlü söz söyle. Hızlıca yazdık. Bakın burada güzel bir söz verdi bize. Kopyalaya basıyoruz. Hızlıca arka plandan Canva'ya geçiyoruz. Buraya kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz. Burada duruyor. Şuradaki yazıları da üzerine tıklayarak çöp kutusu işaretine basarak da silebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir özellik. Şimdi sağ üstte bunu indir tuşu var. Zaten indirme görselini hepimiz biliyorsunuz. Burada hızlıca tasarımınız hazırlanıyor diyor. Burada bunu aldınız, yüklediniz. Çıkın uygulamadan. İstediğiniz platformda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadardı. Bir sonraki videomda Instagram'da nasıl hesap açılır, nasıl düzenlenir adlı bir video yapacağım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.